Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine nefis bir tatlı tarifi vereceğim. Tatlımızın ismi muhallebili gelin çantası arkadaşlar. Ee, bunun için hem krep malzemelerimiz var hem de muhallebi malzemelerimiz var. Öncelikle krep malzemelerimizi sayıyorum hemen. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı un, bir su bardağı süt, bir adet yumurta, bir buçuk yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya arkadaşlar. Muhallebimize geçiyorum. Muhallebimiz için iki buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı margarin ve bir paket vanilya arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi ben yapmaya başlıyorum. Öncelikle muhallebimizi yapacağız arkadaşlar. Onun için vanilya ve margarin hariç diğer malzemelerimizi tencereme alıyorum. Ve tenceremizi ocağa alıp karıştırarak pişiriyorum arkadaşlar. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Topak topak olmaması için sürekli çırpıyorum. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Şimdi margarinimi ve vanilyamı da içine atıyorum. bir iki dakika daha pişirip muhallebimi soğumaya bırakacağım. Şimdi muhallebimi soğumaya bıraktım. O sırada pankekimi yapmaya geçiyorum. Bunun için öncelikle yumurta ve toz şekerimi çırpacağım. Daha önceki videolarımda da pankek tarifimi görebilirsiniz arkadaşlar. Sadece onun kakaolusu. Aynı tarif. İkisini çırpıyorum. Sırasıyla diğer malzemelerimi ekliyorum. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Kabartma tozu ve vanilyamı da ekliyorum unumun içerisine.
Tekrar çırpıyorum. Son olarak kakaomuzu da ekliyoruz ve krep hamurumuz hazır. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi tavamın altını yaktım ısınması için. Ve yine yemek kaşığı yardımıyla bir kaşık bir kaşık tavama döküyorum. Tavam doldu arkadaşlar. Üstleri göz göz olduğu zaman pankeklerimiz pişmiş oluyor. Ve tavamızdan alıyoruz. Diğer yüzünü pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece tek taraflı pişiriyoruz bu sefer pankeklerimizi. Evet, pankeklerim pişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üzerine de kaşığımla dokunuyorum ve yapışmıyor. Üstü de pişti. Şimdi tabağıma alıyorum arkadaşlar. Ve pankeklerimizin üzerini bir poşet yardımıyla örtüyorum. Kurumaması lazım arkadaşlar. Çünkü katlarken kırılır yoksa. Diğer hamurumu da aynı şekilde kaşık yardımıyla dökerek pişiriyorum. Ve üzerlerini örtmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Son pankeklerim de pişti. Onları da tabağıma alıyorum. Evet, hepsini pişirdikten sonra arkadaşlar nasıl yapacağımı şimdi gösteriyorum size. Pankekimden bir tanesini alıyorum. Ve muhallebimizden tatlı kaşığı yardımıyla içerisine koyuyorum.
Sonra Hindistan cevizi veya Antep fıstığı ne isterseniz onunla süslüyorum arkadaşlar. Tatlımız bu kadar. Ben sunumumu da yapayım. Son halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben sunumumu da yaptım. Gördüğünüz gibi iki şekilde yaptım. İsterseniz artan muhallebimizle üzerini süsleyebilirsiniz. İsterseniz sade olarak da bu şekilde servis yapabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.